Alo.
Alo, iyi geceler.
İyi geceler Zeki abi.
Efendim hoş geldiniz. İsim nedir?
Hoş bulduk, sağ olun İdris.
İdris abi ne tatlı adamsın ya.
<laughs> Zaten ben sana gelmiştim, şeker diye söylemiştin. Hani Hıncal Uluç, Uluç'u getirdin geldin demiştin ya.
Hatırlamıyorum ama doğru, hala tatlısın.
O on tane sarma, on tane sarma getirmiştik. Dolma sarma sarma. Neyse evet.
Radyoya sarma mı getirdin sen?
Yok yok, Edil getirmişti, Edil getirmişti. Ben get, alıp alıp kaçırıp getirmiştim. Kızı yerine getirmiştim ya.
He.
Ay şeker yaşlı bir elli iki yaşındaki bir adet İdris demiştim ya sana.
Öyle mi demiştin?
Taksici, son duraktan.
He. Ha, radyoya mı geldin sen?
He, radyoya gelmiştim.
Hangi Topkapı'ya mı geldin?
Ha, Topkapı'ya gelmiştim o zaman.
Nasıl olmuştu?
Hani o çorapçı gelmişti ya, ben İdil'i getireceğim, yok yok sen git çorapları getir, getir e, ör demiştin ya ona.
Ne zaman?
Bu oluyor iş, beş ay oluyor.
Nerede?
Şeyde ya, şeyden getirdim. Koca Mustafa Paşa'dan getirdim Topkapı'ya. Abi hani ya şimdi sen, sana nasıl anlatayım? Hani kapıp getirmiştim ya kızı ya.
Nasıl ya?
Nasıl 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 diyorsun ya? Ben ta yüz yılda yüz yıldan vurup ta Koca Mustafa Paşa'ya gittim. Kaptım getirdim sana, ondan sonra sen dedin ki ay ne şeker adammış bu ya. Sen önce Hıncal Uluç gel, Hıncal Uluç'u getirip getirmişsin bana demiştin kıza da.
Ne zaman?
Allah Allah. Bak kardeşim ne zaman diyorsun? Üç ay dört ay önce bak kardeşim ya.
Kimle?
Ya o kızla getirdim. Kızı getirdim sana bak kardeşim nasıl kimden ya?
Kız kim?
Allah. Ya sana on tane sarma getirmişti ya sana.
Sarma mı?
He he sarma getirdi, hatta senin yanına girdi fotoğraf çektirdin, şeye Twitter'a mı verdin? Nereye verdin ya?
Nereye verdim?
Allah Allah, nereye verdin?
Vallahi hatırlamak istiyorum abi, o yüzden soruyorum.
Twitter'a yazdırdın verdin he.
Çünkü çok tatlı bir...
Tamam hatırlamak istiyorsun da beni niye zor duruma bırakıyorsun? Şimdi ben nasıl anlatayım sana?
Yok, seni zor durumda bırakmıyorum abi.
Anlatıyorum sana.
Seni anlamaya çalışıyorum, hatırlamaya çalışıyorum. İsim neydi abi?
Tamam işte. Ya geldik ya yukarıya, çorapçı da gelmişti. Sen çorapları getirdin, yok getirmedim demişti sana ya. Abi niye gülüyorsun sen ya?
İs...
Abi gülmeyin be abi.
Gülmüyorum abi. İsim, isim neydi abi senin?
Abi.
İsim neydi?
İdris İdris taksici ya.
İdris abi ben e, bundan yaklaşık bir iki hafta önce bir e, kaza geçirdim. Hafıza sıkıntısı yaşıyorum. O yüzden bazen gidiyor geliyor abi.
Allah Allah, nasıl gidiyor geliyor? Bak kardeşim her gün seni dinliyorum, nasıl? Sana hafızan gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle hafıza var mı ya?
Abi kaza geçirdim. Bir hafta bant yayın yaptık. Sen demek anlamadın onu. Bant yayında onlar.
Bant yayın mıydı ya?
Tabii eski yayınları verdik.
Senin hafızan gidip geliyor şimdi.
Gidip geliyor. Nasıl olmuştu abi?
Anlamıyorsun şimdi, beni anlamıyorsun değil mi?
Seni anlıyorum. Olayı hatırlamıyorum.
Ha olayı hatırlatayım sana.
Ha.
Sen bu ödülü kimse getirmiyordu şeyden, Koca Mustafa Paşa'dan.
İdil kim abi? Kızın mı senin?
İdil kızı kızı ya.
Senin kızın mı? Allah bağışlasın.
Benim nerede kızım ya? Ya benim kızlarım şey, evde, evde yatıyorlar ya.
Ev, evde
Dinliyorlar da şimdi başka bir kızdı be kardeşim ya. Ya bunu aldım, bu ne biçim iş ya?
başka bir kadından mı? Üvey kızın mı abi?
He?
Üvey kızın mı? Başka bir kadından mı?
Değil değil değil. Ve kıza ya kızım gibiydi zaten, kızım gibi. Sen kızımı zannet.
Sonra nüfusuna mı geçirdin anlamadım.
Ya abiciğim kimse getirmedi senin yanına. Ben yüz yıldan vurdum gittim koca Mustafa Paşa'ya kadar kaptığım gibi vallahi getirdim sana teslim ettim ya.
Ne zaman abi?
Bu üç, üç ay önce abi.
Ha, üç ay önce.
Üç dört ay önce ya. Beş ay oluyor herhalde.
E peki annesi ne yapıyor kızının? Görüşüyor musunuz İdil'in annesiyle?
Ya ben annesini nereden tanıyayım be abicim? Ne işim var annesiyle babasıyla ya? Arkadaşı annesini tanıyor musun diyor ya. Ben annesiyle ne işim var benim ya?
Boşandı.
Ben kızı getirdim sen. Sen dedin ki bir şoför yok mu gidip, taksici yok mu gidip getirecek? Ben de kaptım gittim getirdim sana.
Ha, niye?
Ondan sonra geri getirdim, evine kadar bıraktım, kapıya bıraktım, kapıyı da kapattırdım, öyle geldim.
Öyle yaptın.
E ne yapayım? Sen hep öyle diyorsun ya, kapıyı kapatmadan bırakmayın.
Evet diyorum.
E tamam işte ben de onu kapıyı kapatmadan, teslim etmeden bırakmadım. Aha. Ha vallahi.
Hangi kapıyı?
Ha?
Hangi kapıyı? Dış kapı. Ya eve kadar girdin mi sen?
Ara kadar girmedim ben. Ben ne, nasıl eve gireyim bak kardeşim ya. Sen de amma da yaptın Allah'ın seversen ya. Ben nasıl eve gireyim ya?
Ha, İdris abi anlamaya çalışıyorum abi.
E anla bakalım hadi nasıl anlatayım?
Yani peki e, e, sen ra- radyonun içine girdin mi?
Ya bulaştık buna ya.
Ben seni gördüm mü radyo? Ya göz göze geldik.
Radyoda görmedin mi? Ya kardeş nasıl görmedin? Sen dedin ya e, İdil'e dedin sen gittin Hıncal Uluç'u mu getirdin bana? Hıncal Uluç'a benziyormuşum herhalde öyle dedin.
Ha?
Ondan sonra be kardeşim sen dedin ki biz konuşunca hani dedim ya sana yüz yıldan vurdum gittim sen şoför yok mu getirecek diye yüz yıldan vurdum gittim kızı getirdim ya sana.
Bu... Bir dakika abi. Kı...
Ya bu ne tatlı adammış diye, diye bıraktın ya.
Bir dakika İdris abi sen kıza vurdun mu abi?
Abi?
Kıza vurdum getirdim diyorsun yüzyılda.
Abi ne kızı vurması ya ne vurması ya abi yani. Ben nasıl kızı vuracağım be abicim ya?
E sen dedin abi yüzyıldan vurdum kızı getirdim dedin.
Hayır öyle vurmak değil be abi. Arabayla bastım gaza gittim. Koca Mustafa Paşa, koca Mustafa Paşa kaptığım gibi vallahi senin yanına getirdim hiç durmadım. O zaman da radyoda da konuşmadık yolda. Direkt senin yanına getirdim bak kardeşim ya.
Ha anladım abi.
Ha?
Sen minibüsçü müsün abi? Vallahi ko-
Abi ne minibüsçüsü ya, taksiciyim taksici. Hani demiştim ya son duraktan geliyorum. Şimdi son duraktan duraktaydım.
Evet.
Ee, dinliyordum ben, sen atkı dağıtıyoruz deyince ben dedim buralarda basayım gideyim alayım bir atkı onlardan da ya.
Ha anladım, sen atkı almaya geldin abi.
He?
Ben ne diyorum?
Değil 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 ya atkı da onların olsun da başkasına versinler. Tamam ben seninle görüştüm ya boş ver ya.
Yok abi olmaz, vallahi olmaz.
Dinime olmaz ya ben atkıyı başkasına versinler ben seninle konuştum yeter ya Allah Allah.
A, olmaz İdris abi, bugünün hatırasını o atkı senin. Almazsan hatırım kalır.
Ciddi misin?
Tabii abi.
Alayım o zaman, senin canın sağ olsun. Alayım, bir tane alırım, tamam.
Peki sonra ne?
Alırım.
Tabii al abi. Sonra ne oldu abi o, o kıza?
A- Asas bak ben, ben senin yanına demin gelecektim, şeyde şeydeydim ben ya. Bir yolcu getirdim siz, senin oraya. O nedir o sizin durduğunuz yer neresiymiş orası? Ka, e, şey Maslak mı ne?
Ayaza.
Yok yok kapatmıyorum kapatmıyorum tamam tamam. Tamam tamam kapatmıyorum be.
Kapatma abi.
Yok yok kapatma telefonu da nasıl kapatayım? Neyse Maslak'a geldim dedim Zeki abinin yanına gideyim.
Abi.
Yeri bilmiyorum ya.
İdris abi zaten pro, program bant abi. Gelsen de beni bulamazsın. Canlı değil yayın.
Şimdi, şimdi bu canlı değil mi?
Değil abi.
Allah Allah. Bu hani bankaların konuştukları gibi mi konuşuyorsun şimdi?
Evet abi evet, biz hazırladık, uygun kelimeleri seçiyor sunucu.
Allah. Ya sen ne biçim adamsın? Sen benim dediklerimi tekrarlıyorsun. Nasıl bant, bant diyorsun buna ya?
Program bant abi.
Allah Allah ya, bant olur mu? Konuşuyoruz işte.
Abi yani uygun kelimeleri seçip bir araya getiren bir sistem oluşturduk biz.
Ciddi misin?
Evet abi ama can, canlıymış gibi gidebiliyor program.
Ha bu sistem... Ne siz Japonları bile geçtiniz ya. Ne biçim bu, bu, bu sistem, ne biçim sistem kardeşim ya? Sen Japonya'dan mı getirdiniz? Nereden getirdiniz? Bu sistem her şeyi bu, yaptılar ya.
Hayır abi, bilgisayar sistemi yapıyor. Ben e, kaza geçirdiğim için çıkamıyorum bir süre yayınlara.
Abi sen şimdi Allah korusun abi ya. Sen böyle bir şey deme ya.
Ben ba ben bant
Vallahi deme ya. Ciddi söylüyorum abi ya, deme şunu deme bana, kazamaza deme bana da. Ben üzülürüm öyle şey ya.
bant yayın abi bu.
Yemin ederim üzülürüm ya. Ya nasıl konuşuyoruz abi, nasıl bantayın ya?
Ben de çok üzüldüm ama yayın bant İdris abi.
Ya bu ne biçim ya? Allah Allah ya yapma abi ya, bant olur mu bu? Ya sen benim sesimi nereden çektin? Nereden konuşuyorsun o zaman?
Abi sen de bantsın, farkında değilsin.
Allah Allah. Abi ben canlı konuşuyorum, nasıl bandım ya? Ya ben de deli... Ya Zeki abi. Alo.
Konuşma süresinin sonuna geldik.
Allah Allah.
Konuşma süresinin sonuna geldik.
Ulan bu bu şimdi şey, bu ne diyor ya, konuşma sonu, konuşma sırasının sonuna geldik diyor.
Konuşma süresinin sonuna geldik. Konuşma süresinin sonuna geldik. Konuşma süresinin sonuna geldik.
Bant, bant, banda mı bağlandık ya? <laughs> A, alo.
Konuşma süresinin sonuna geldik.
Bak. Ya bandı bırak şimdi kardeşim.
Konuşma süresinin sonuna geldik.
Ne sonu? <laughs> Allah.
Konuşma süresinin sonuna geldik.
Ya Zeki. Ya Zeki.
Konuşma süresinin sonuna geldik.
Ya bak kardeşim bıraksana şu konuşma sırası ya.
Lütfen üçe basın.
Bak istiyorlar telefonu, veriyorum onlara.
Devam etmek için üçe basın.
Üçe mi basayım?
Devam etmek için üçe basın.
Ya bırak üçü üçü şimdi. Bir dakika abi şimdi. Vereyim mi?
Devam etmek için üçe basın.
Alo. Bak dinlesene kardeşim. Zeki.
Konuşma süresinin sonuna geldik.
Zeki bırak sonunu monunu şimdi arkadaş ya.
Devam etmek için üçe basın.
E bassam telefon kapanacak.
Devam etmek için üçe basın.
Allah Allah.
Kapatmıyorum abi, ne kapatması ya?
Devam etmek için üçe basın.
Abi ver, veriyorum bak veriyorum. Ya zaten konuşmuyor ki. Banda bağlandı, banda bağlandı.
Devam etmek için üçe basın.
Al al al.
Söyle. Yo, alo.
Versene abi İdris abi. İdris abi bu bant yayın deyin siz. Takılın biraz.
Tamam abi. Yalnız bir sürprizimiz daha var Zeki abi size. İdris abiden sonra.
Ha.
Olur mu?
İdris abi bant yayın seni istiyor. Abi yayın bant deyin İdris abiye siz.
Ya, ya bu ne biçim bant kardeşim ya? Alo.
İdris Bey devam etmek için üçe basın.
Ya ben üçü üçü görmüyorum. Ben gözlerim görmüyor. Ya bunu üç nerededir bu? Bu üç nerededir? Üçe basın diyor ya.
Devam etmek için üçe basın.
Tamam tamam basılmış zannet.
Devam etmek için üçe basın.
Ya kardeşim üçe basılmış zannet. Sen ne yapıyorsun ya? Aha tamam işte yandık.
İ- İdris abi ne tatlı adamsın sen ya.
Efendim Zeki abi sen misin diyor.
Benim abi bant yayın toparladı kelimeleri, uygun kelimeleri de...
Bu ya kardeşim bu banda niye koyuyorsun şeyi ya?
Abi o kelimeler bitince depolayabilmek için, öyle zaman kazanmak için yapıyor abi bant onu.
Ciddi misin?
Evet abi.
E o zaman bir daha banda sokma. Sizi bir, bir, bir şey diyoruz ya, ne işe bas bilmem ne bas bas ne bas bas. Ha tamam.
Tamam abi bekle, atkını al bekle İdris abi.
Ben, ben vereyim mi telefonu abi?
Tabii abi ver abi arkadaşlara.
Abi al işte, teşekkür ederim.
Gitme abi, bir yere gitme ne olur.
Yok yok ben buradayım buradayım hiç merak etme.
Kurban olurum sana, evet.
Estağfurullah ben sana kurban olayım abi, ne demek ya? Yaşlı başlı adamı sen gençsin, sen uzun ömür yaşa boş ver.
Tatlı adam. Allah sana uzun ömür versin. Ne tatlı adamsın.
Sağ ol, teşekkür ederim Zeki.
Eyvallah sağ ol.
Sağ ol Zeki abi, teşekkür ederim hadi.
Eyvallah.
Eyvallah abi sağ ol.
Alo.
Alo, kaç kişi oldunuz?
Zeki abi iki, dört, altı benimle birlikte yedi kişiyiz.
Tamam, üç kişi daha gelecek. İdris abi alabilir miyim? Kimse ayrılmasın ama.
Tamam abi. Zeki abi yalnız bir sürprizimiz daha var. Bizi kırmadı.
Ha.
Telefonu vereyim, kendisi söylesin size.
Yok kim abi, sürpriz ne?
Bir dakika abi.
Alo.
Evet buyurun.
Zeki ne haber, nasılsın?
Abi buradan da mı çıktın karşımıza?
Abi kıramadım ya.
Dünyanın en hızlı konuşan avukatı Özbay.
Abi ne haber, ne yapıyorsun?
İyi, ne işin var senin orada?
Abi kıramadım. Valla dört beş kişi aradılar. Abi dediler yani kesin geleceksin, şansın yok.
Eyvallah.
Kıramadım abi vallahi billahi.
Ve sen bayağı artık gececi oldun ya.
Gel, geldim abi vallahi, ne yapayım, kıramadım vallahi. Abi gene gelenler var.
Ya geçen çorba ısmarlayacağım diye beni götürdü.
Ay,
Orada yalvardı.
bir bayan bir erkek geldi galiba.
Re, re, restoran sahibi dayanamadı Özbay'ın cimriliğine, bedava dedi, ya benden olsun dedi yani. Ücret almadı ya.
Abi. <laughs> Abi var ya ben sana söyleyeyim, bu arkadaşlar süper abi.
Evet.
Ben bir şey demiyorum Zeki. Yani o...
Devam etmek için üçe basın.
İdris abi üçe basıyorlar.
Yalnız o bölümü caps aldınız değil mi beyler? Caps aldınız değil mi o devam etmek için çabası?
Abi Zeki biz o bölümü burada canlı yaşadık.
Ee. Kimi?
Biz o bölümü burada canlı yaşadık. Tamam, canlı yaşadık o bölümü. Üçe bas bölümü İdris abinin.
Sinirlendi değil mi? Elini falan kaldırıyor.
Abi, abi İdris abi ben video alsaydım abi. Yusuf da on numaraydı.
Tamam. Hadi gelenler İdris abi alayım, sen şöyle bir topla.
Abi dur şey vereyim dur. Osman'ı veriyorum bir dakika abi dur.
Evet.
Nasılsınız Zeki abi, iyisiniz?
İyi geceler. İsim?
İyi, iyi geceler. Ee, İstanbul'dan bir adet yirmi dört yıllık Osman abi.
Osman, sen de bu atkıyı dağıtanlardansın değil mi abi?
Evet abi, birlikte yapmıştık Ramazan kardeşle.
Çok güzel. Abi dizayn dizaynını kim yaptı bu atkının?
Amcaoğluyuz zaten. Ee, dizaynını birlikte yaptık abi, ikimiz yaptık.
Çok güzel abi. Çok başarılı olmuş ya.
Ee, zaten birlikte yan yana dükkanlarımız abi.
Çok teşekkür ederim abi. Sağ olun ya. Bir gün uğra bir gün uğrayalım da atkı yaptıralım size bol bol ya.
Sağ ol abi. Tabii abi, bekliyoruz.
Peki abi, çok teşekkürler.
Bekliyoruz abi.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler abi.
Eyvallah.
Teşekkürler abi. Gelen arkadaşlar var abi, görüşmek.
Çok sıkıcı, kapatacağım radyoyu. Buyurun gidelim. Ölen en eğlendiğimiz program bu be. Ya dinlemiyor ya başka de.
Evet abi.
Git arkadaşım istediğin yere, bir de tehdit. Şimdi gideceğim buradan.
<laughs> Evet.
Bir şey diyecektim ama neyse.
Ee, evet abi.
Evet şimdi abi ben e, İdris abi alabilir miyim?
İdris abiyim abi.
Evet.
Ee, tabii abi, İdris abi veriyorum abi.
Ya ben bağırırım abi ya. Zeki abi.
İdris abi.
Abi ben bağırırım. Şimdi beni, beni konuşturma. Burada millet toplanacak başımıza ya.
Abi sen o kızı sonra eve götürdün mü götürmedin, ben onu anlamadım.
Yemin ederim var ya, kaptığım gibi eve kadar teslim ettim. Öyle bak kağıt düştü yani şey şey. Kağıt, Osman kağıdın düştü.
Evet.
Bak dinle.
Evet.
Zeki ben onu senin elinden aldım getirdim ya, çorapçı ben getireyim demişti.
Evet abi. Evet.
Ondan sonra sen git çoraplarını ör demiştin ya ona.
Evet abi.
Bırak sen, bu adam getirir şey ettin. Sen hani aa, bu kızlar eve kadar teslim ediyorsun ya, kapıyı kapatıyorsun.
Evet abi.
Ha ben de dedim ki bu kızı eve kadar teslim etmeden geri dönmem.
Anladım.
Gittim yukarıya teslim ettim, kapıyı kilitledi. Ondan sonra
Abi kızın ailesi diyor ki o günden beri kız ev, evde yok diye mesaj atmış.
ciddi misin la?
Evet abi.
Nasıl evde yok ya?
O günden beri evde yokmuş kız.
Nasıl yok abi ya?
Ortalıkta yokmuş.
Abi vallahi billahi eve teslim ettim. Şimdi bak başıma bak ya, sabaha kadar yatamam dinime imanıma ya.
Abi sen ne tatlı adamsın.
Vallahi yatamam ya, öyle bir şey deme bana ya. Ben ben hassas adamım.
Şaka. Şaka şaka, çok hassas adamsın. Tamam İdris abi, alayım ben çocukları, ayrılma abi bir yere.
Ha, ha buradayız buradayız. Zaten başkaları da geldi. Ha toplandım birkaç kişi.
Tamam.
on bir olduk, on bir olduk. Vereyim mi?
Tamam abi, olur ver abi.
Hadi. Tu, ha, gel, gel.
Ee, abi ben Osman abi, bayağı bir kalabalık olduk abi, on on beş kişi.
Evet. Abi şimdi hoparlörü aç, herkes bir etrafını toplansın. Atkıları dağıtalım.
Ee, herkes toplansın diyor abi, hoparlörü açacağız.
Bu Bu arada atkı, atkı yetmediyse gelenlere de söz verin.
Şu tarafa.
Yarın gelip dükkandan alabilirsiniz diye, olur mu?
Ee, olur abi, tamam.
Tamam.
Gelenlere de bir ara yapacağız abi.
Tamam, hoparlörü açın.
Arkadaşlar toplanalım şu tarafta da hoparlörü açacağız.
Atkıları dağıtalım.
Hastanenin önüne mi? Tamam. Atkıları dağıttık abi. Gelenlere veriyoruz abi zaten.
Ha, tek de, evet, hoparlörü açar mısınız? Bir topluca sesleneceğim.
Bir hoparlör açsana. Hastanenin önüne mi? Tamam. Atkıları
Abi
Evet, açıldı mı hoparlör?
açıldı abi, açıldı. Ben Ramazan.
Tamam, şimdi topluluğa doğru tut telefonu Ramazan. Artık topluluğa sesleneceğim.
Tamam.
Evet. Sevgili sokak sever matraksçılar, beni duyuyor musunuz?
Evet.
Hepiniz atkı babalanmasına hoş geldiniz. Atkıyı sizler için hazırlayan bu emekçi kardeşlerimizi, tekstil işçilerini kocaman alkışlayalım lütfen. Çok güzel. Şimdi, şimdi on tane atkı vardı ama on kişiden fazla dinleyicimiz var burada. onunuza verecek, ilk on kişiye verecek İdris abi başta olmak üzere. Yetmeyenler de yarın gelip adres vereceklerse oradan alabilirsiniz. Tamam mı?
Tamam.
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 Şimdi o atkıları alanlar böyle açsınlar, o kafanız hayır olsun yazısını göreyim. Maçlarda açılır ya. Özbay da toplu fotoğraf çeksin, olur mu?
Tamam.
Hadi fotoğraf göreyim. Gülümseme. İdris abi, İdris abi ortaya alın.
Çekiyorum abi, çekiyorum, çekiyorum. İdris abi işaretliyoruz, işaretliyoruz.
Tamam.
Zaten belli olur abi.
Hadi Özbay, güzel bir fotoğraf istiyorum.
Gönderiyorum.
Hadi çek abi.
Nasıl abi?
Atkıları açın ama atkısını açmayan kalmasın abi. Kafanız hayır olsun.
Benim atkı nerede?
Herkes atkısını açsın ve kafanız hayır olsun düz okunsun. Tersten değil ha.
Düz düz, herkes dikkat etsin de düz okursun.
Geç şöyle, şöyle geç. Okursun. Geç şöyle.
Karşıdan çek, arka taraf böyle kapalı kalsın.
Ya olmaz.
Işık da istiyoruz, evet.
Bir çekelim.
Çekelim çekelim.
Şimdi bu sefer güzel çıkması lazım.
Tamam. İdris abi sen ortada.
Abi oraya otursun ama oğlum, tam ortaya.
Ayakta dur abi sen.
Gel ortamıza otur abi sen.
Ha, or ha ortadayım zaten.
Ortaya.
Tamam.
İdris abi belli olsun.
Tamam. Zaten belli oluyor kafası.
Abi ya ekran o kadar değil ya.
Kafası kafası keldir, kafası keldir zaten.
Kafası keldir. Aha, kafası kelmiş.
Herkes almam lazım. Sen biraz daha gel abi. Kaynaşın abi. Evet, çekiyorum.
Bu ne biçim bant kardeşim? Hı.
Abi süper oldu.
Evet abi, tamam mı abi?
Tamam mı abi?
Çal kafalı dedin.
Çektik, tweetliyoruz.
Tamam, gönderin abi, gönderin. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlayın birbirinizi.
Alkışlayın abi.
Çok teşekkürler Osman'a ve Ramazan'a. Özbay'cığım görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Eyvallah. İdris abi alabilir miyim?
Ortadaki kel kafanı İdris abi.
Ta- tamam veriyorum abi.
Tamam. Evet.
Hoparlörü kapatayım mı, açık kalsın mı abi?
Tamam, kapat abi, kapat.
Alo.
İdris abi.
Efendim Zeki abi.
Abi bir gece canlı yayına da katıl, olur mu? Konuşalım.
Tamam abi katılırım ya, ne demek ya abi, olur mu öyle şey? Tabii ki katılırım ya.
Şu...
Ama, ama abi dur bir dakika ya Zeki.
Buyur abi.
Ya sen ne biçim telefon veriyorsun be kardeşim ya?
Nasıl abi?
Sen, senin telefonun üç yüz otuz neydi ya yirmi iki üç yüz otuz sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir yirmi iki mi neydi ya, şaşırdım. Ya basıyorum yanlış numara, gidiyor yanlış numara. Abi çıkmıyor be.
Abi, abi şöyle bak, şöyle anlatayım abi numara. sıfır iki yüz on iki, tamam mı?
Heh. Evet.
üç yüz
Bir dakika abi dur bir dakika dur dur dur. Dur bir dakika. Dur abi. Dur kaydedeyim. sıfır iki yüz on iki evet.
üç yüz
üç yüz üç üç yüz sıfır sıfır üç yüz yirmi bir nasıl oluyor?
yirmi bir sıfır iki yüz on iki üç yüz
üç yazdım.
üç yüz yirmi bir yirmi iki.
üç yüz yirmi bir üç yüz yirmi bir yirmi iki
Hayır abi, üç yüz yirmi bir değil. İdris abi sıfır iki yüz on iki üç yüz boşluk yirmi bir.
sıfır. Bak dinle dinle dinle. Şimdi karıştırma kafamı, bir dakika dinle. Bir, bir dakika. Şimdi başkaları gelmiş telefonu istiyorlar ya, dur bir dakika.
Bir dakika abi, söyle, evet.
Ya polis bir şey olmaz abi ya, beklesin ya. Bir şey olmaz. Bak dinle abi Zeki abi.
Avuk. Buyur abi.
Bak sıfır iki yüz on iki üç çift sıfır yirmi bir yirmi iki değil mi?
Evet. Evet. Evet abi, doğru.
Ta, tamam ben bunu kaydediyorum. Ben seni ararım.
Ha.
Anladın abi.
Evet abi.
Ama yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Buyur abi.
Bir gün ben perde pilav yapacağım burada son durakta.
Dur, durak nerede?
Bizim Siirt'in son durak be kardeşim Hasanlar ya, Allah Allah.
Abi ne bileyim, her yerde son durak var. Bilemem ki Esenler.
Son durak. Ya şimdi neredeyiz abi?
Esen neredesiniz abi?
Ee, sen nerede son durak işte, ben de diyorum biz. Bak dinle Zeki abi.
Evet.
Ben bir güzel bir perde pilav yaparım. Ben Twitter, Twitter'ları bilmem.
Evet abi.
Ben onlara gönderemem, arkadaşlar gönderirler. Ben zaten buradalar, cemaat da burada. Gelirler, ben güzel bir öyle bir tabak yaparım.
Tamam.
Anladın mı?
Evet abi, yeriz.
Ve, ve bizim meşhur yemeğimiz. Ama özellikle sana da yapmamız lazım. Abi nasıl getireceğiz ki oraya kadar?
Olsun abi, olsun.
Ben...
Siz yerseniz benim ben yemiş kadar olurum abi.
Tamam o zaman ben yaparım. Sana katılırız şeye.
Tamam.
Canlı yayına arkadaşlar gel ama bol gelmesi lazım.
Tamam.
Yani öyle beş on kişi yirmi kişi değil.
Tamam abi.
Fazla gelecek kardeşim, bu matrax, matrax işidir.
Yap yap abi.
Tamam.
Yap abi, gelirler. İdris abi bir gün canlı yayına, canlı yayına katıl, olur mu abi?
Bak.
Bu gece bant program, canlı yayına bekleriz bir gün.
Allah Allah ya abi sen Zeki abi sen nasıl bak program benim sesimi çekiyorsun bak kardeşim ya.
Ya tamam bant program tamam anladım. Benim sesimi nasıl alıyorsun oraya?
Abi sistem garip. Acayip bir sistem yapmışlar. Uygun kelimeleri seçiyor.
Allah Allah. Şimdi uygun sistem, sistem acayip uygun kelimeleri nasıl seçiyor?
Uygun kelimeleri senin söylediklerinden uygun kelimeleri bir araya getiriyor, yanıt oluşturuyor.
Bu nasıl seçebilir Osman?
Zeki şu an evde dinleniyor abi.
Şimdi Zeki orada değil.
Değil. Evde dinleniyor.
Evde dinliyor.
Evet abi, dinleniyor.
E peki demin kim bizimle konuşan kim? Sen değil miydin?
Zeki'nin daha önceki programlarından...
Aa, abi şimdi banttan çıkarsana sen onu. Banttan çıkar çıkar. Çıkar banttan.
Lütfen bekleyin.
Çık. Lütfen tamam. Tamam bekliyoruz.
Lütfen bekleyin.
Tamam. Tamam.
Lütfen bekleyin.
Tamam. Tamam. Tamam.
Lütfen bekleyin.
Bir, bir dakika. Tamam bu, bunu kaydedeyim ya. Dur.
Lütfen bekleyin.
Tamam. Allah Allah lütfen bekleyin lütfen bekleyin ya.
Lütfen bekleyin. Devam etmek için üçe basın. Devam etmek için üçe basın.
Tamam. Dur. Ya bunun üçü müçü yok ya. Nerede Osman? Osman Osman.
Devam etmek için üçe basın.
Osman. Üçe baksana. Üçe. Üçe bak. Üçe bak. Buradan dinliyor. Buradan dinliyor.
Üçe mi abi?
Devam etmek için üçe basın.
Polisler dinliyor. Bir dakika be abi.
Üçe bastık abi.
Devam etmek için üçe basın.
Bir dakika. Bak üçe basıldı.
Osman abi, pardon İdris abi döndüm abi, buyur.
Efendim tamam Osman abi bastı üçe tamam bastı bastı.
Evet İdris abi, buyur abi.
Ha söyle Zeki sen misin şimdi tamam. Banttan çıktın mı şimdi?
Yok abi, yayın bant.
Ya yine mi bant bak kardeşim ya? Ya bu ne biçim abi ne biçim sistem bak milleti kaldırdık dinime ama hepsi kalktılar hastahane hepsi başımıza yıkıldı ya.
Abi. Abi Zeki evde dinleniyor abi.
Abi ben sana bak Zeki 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 ben fazla bağırıyorum ya benim sesim çok çıkıyor vallahi çok çıkıyor.
Olsun abi, sen tat
Ben zaten yavaş konuşamıyorum ya.
sen tatlı bir adamsın, bir gece canlı yayına bekliyoruz İdris abi.
Ya canlı yayına gelirim şimdi ben bağırıyorum bak millet hepsi balkonlara balkonlara şey hastahane yukarıya çıktı ya. Şey ya.
Canlı yayına telefonla katıl abi. Zeki yorgun olduğu için yok bu gece yayında.
E tamam ben bak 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 polisler çalgıyı çaldı gitti vallahi.
Tamam abi, görüşürüz. Ara canlı yayın olur mu abi?
Tamam abi ararım seni tamam Zeki.
Haydi görüşürüz abi, eyvallah.
Hadi görüşürüz abi hadi güle güle selametle.
Abi adım Zeki değil Zekyus abi. Yani bant olunca Zekyus oluyorum.
Zekuş.
Ha Zekyus abi, Zekyus.
Zek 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 yüz.
Evet abi.
Zek yüz. Yüz mü oluyor?
Evet abi.
Yüz.
Zekyus abi, evet evet abi, evet.
Zek yüz tamam.
Evet, iyi geceler abi.
Tamam Zek yüz abi. <laughs> Hadi iyi geceler selametle.
İyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi.
Hadi.